Kıymetli dostlar merhaba. Bugün Beyşehir'de Taş Köprü ya da Alman Köprüsü denilen köprünün üzerindeyiz. 1908 yılında yapılmaya başlanmış bu köprü 1914 yılına kadar yapılmış, 6 sene boyunca yapılmış. Fakat sadece bir köprü değil. O yüzden biraz uzun sürmüş yapılması. Evet, en baştan bir köprü Beyşehir Gölü'nden Konya'ya doğru giden su kanalının üzerine yapılmış. Öncelikle bir köprü ama aynı zamanda buranın savaklarının açılıp kapanması mümkün. O yüzden yani burası devamlı açık olmak durumunda değil. İsterseniz kapatabiliyorsunuz. Suyun geçişi engellenebiliyor. Buradan Çumra sulanıyor. Dolayısıyla Konya Ovası Sulama Projesi o zamanlar başlamış. Yani Osmanlı'nın son zamanında 1914 yılında Konya Ovası Sulama Projesi başlamış. Osmanlı'nın ilk ve en önemli sulama projesi olarak. O zaman için dünyanın dördüncü büyük sulama projesiymiş bu. Konya Ovası'nın sulanması projesi. Buradan işte bu gördüğünüz kanal devam ediyor Çumra'ya kadar ve bütün Konya Ovası bu Beyşehir Gölü sayesinde sulanıyor. Beyşehir Gölü sayesinde Konya'nın büyük ovası mümbit hale geliyor. Buradan sadece Konya'ya değil aynı zamanda Isparta'ya da su gönderiliyor. Onu da söylemek lazım. Süleyman Demirel onu o zaman bunun öbür tarafında, gölün öbür tarafından Isparta'ya doğru kanal açtırmıştı. Aynı zamanda Isparta'da kullanıyor yani. Buraya Alman Köprüsü deniliyor çünkü burayı Almanlara yaptırmışlar. Almanlar İstanbul-Bağdat demiryolunu yaparlarken Konya'ya geldikten sonra Almanlara burayı da yapmaları Almanlardan istenmiş. Almanlar da Osmanlı'yı geri çevirmemişler.
Zaten tipinden gördüğünüz kadarıyla bakın burası böyle çok Osmanlı şeyine de benzemiyor açıkçası yani. Osmanlı köprüsüne de benzemiyor. Biraz garip yani. Bizimkiler böyle köprü yapmazlar normalde. Bu burada gördüğünüz bu yeşil yeşil bu savakların kapanması için buraya konulmuş malzemeler de 100 yıllık malzemeler. Yani onlar da Almanların koyduğu malzemeler hala tıkır tıkır çalışıyor. Bu memlekette taş üstüne taş koyan kim varsa hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz seyrettiğiniz için. Sağ olun, var olun, hayırlı günler dilerim.